Şerefsizler. Hadi gidin başka yerde oynayın siz. Aa, ban yedi lan biri. Biri ban yedi lan. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle efsane bir video ile karşınızdayım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ekran bir tık büyük olacak arkadaşlar. Ekran şu an bir tık büyük, ayarlayacağım onu. Aleykümselam. İnince loot atarken ayarlayacağım onu. Kablo kırılmış gene. Gene benim anasını sattığım ses bug'ı var. Ben şu kili bir alayım. Ses bug'ı var, şey var, anasını satayım her şey var bizde. Şu cızırtı da bir geçse güzel olacak. Uzi'yi ver bakayım buna. Kanka benim binadan uzak dur bakayım bir. Görmeden vurdum ya çocuğu, kendi kendi sisime boğuldum. Çocuk ne pompalamış be. Sıçtım, en sevmediğim yerdeyim. Kafama bir tane vuracak şimdi, iyi izle. Nerede o? Oğlum loot attın gitti mi? Harbiden loot atıp gitmiş. Teşekkür ederim kanka. E burası bitti. Bu çocuk kaçmış ya. Ha geliyor. Geliyor da.
Farklı bir ekibe tutuldu. Ben bir koşayım. Bir tur koşayım kanka. Çatlak Ahmet. Cingöz. Hasan ne yapıyoruz oğlum? Helalsiniz lan. Aha bitirdiler. Ortalık karıştı. Oğlum beni... Aa. Sen ghost muydunuz? Yes, ghostlarmış. İki araba gelmişler. Aa. Görüyorsunuz chat. Oyuna girmemizle ghostlanmamız bir oluyor. Nerede o ghostçuklar? Şerefsizler. Hadi gidin başka yerde oynayın siz. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oğlum ne bot geldi lan? Bot değilmiş. Siz kimsiniz oğlum? Oğlum nereden geliyorsunuz lan? Şşş.
Ha, adamsın adamsın.
Oğlum nereden geliyorsunuz? Ben de oraya atlayayım. Siz nereden toplanışıp geliyorsunuz be? Bot dedik adam çıktı lan. Yemin ederim bunların yerini botu bekledi ha. Şuraya bak abi. Oğlum. Ya. Burası var ya bok yoluna ölen tim. Ciddiyim, burası bok yoluna ölen tim. Biz niye buraya geldik? Burası niye bu kadar kalabalık? Hiçbir fikrim yok. Sadece yirmi beş kişi Prison'da kapıştık.
Aa, ban yedi lan biri. Biri ban yedi lan. Ne oldu lan? Ha, ileriden vurdular bunu da. Bu adamlar alan dışı ne arıyor lan burada? Ya <laughs> sizi ghostçuklar sizi. Ben ne diyorum bu adamlar niye bana... Bu adamlar ben ne diyorum bana niye saldırıyor? Oğlum şerefsizim ben görmüyorum ya.
Gazi <laughs>
Ha? Yavaş ghostla.
Konuşuyor bir de ya.
Yavaş ghostla. Yavaş ghostlayın. Hadi abisi lobide oynayın. Hadi lobide oynayın. Lobide oynayın lan. İt herifler. Sinir oluyorum abi. Nefret ediyorum ghostlardan ya. Kaç tane ghost, ghost geldi? Go- göt geldi diyordum ya. Bir değil iki değil anasını satayım. Full oyun ghost'u. Elim ayağım titriyor. Jiroskop nasıl bak kendi kendine titriyor. Ben bu sefer buradan çıkamam ya.
Adam oraya kadar nasıl koştu lan? Ay. Yeter artık abi. Bir tane de yabancı gelsin, bir tane de Arap gelsin karşıma da şey demeyeceğim ya. Vallahi bir şey demeyeceğim ya.